Evet arkadaşlar merhaba. Bir takım daha eşe attık. Bunu da paylaşmak istedim. Takımımız yerli hünkârı. Arka taraftaki kahverengi olan dişi. Öndeki siyah erkek. Siyah ozan diye geçiyor sanırım. Kahverenginin tam isminin ne olduğunu bilemeyeceğim. Ama kırmızı sümbüllülerden gelme kendi yavrum o da. İnsanın kendi yavrularına eşe atması da bir başka oluyor. <laughs> Kahverengi ve siyah ya da kırmızı ve siyah her zaman beraber çalışılıyor. O yüzden bu şekilde uygun olacağını düşündüm. Nasıl yavru atacaklarını ben de merak ediyorum. Erkek kızgın gördüğünüz gibi. Herhalde bir iki güne eşe gelirler. Çanakkale'de Aralık ve Ocak, hatta Şubat 3 çok aşırı soğuk geçtiği için yani bilemiyorum, Ege ve Akdeniz'deki arkadaşlar belki yavru alıyor olabilirler ama biz biraz yavru almakta zorlanıyoruz. 2'ye 2 yavru çok çok nadir büyütebiliyor kuşlar. Ama hemen bunlar bugünden yarına yumurtlamayacağı için şimdiden eşe atayım dedim. Nasıl yavru atacaklarını da gerçekten merak ediyorum. Bakalım ilerleyen dönemde inşallah onun yavrularını da paylaşırız. Yerli hünkârlar çok hareketli kuşlar. 7-8 çeşit kuş besliyorum. 10 tane yakın kümesim var. Ama gerçekten yerli hünkârın yeri çok başka. Hareketli kuşu seviyorum yani. Yani şebap var, long face var bende mesela. Yerli hünkâr değil, modernler var. Onlar daha böyle soğukkanlı, yavaş kuşlar. Bunlar daha kıpır kıpır. Tavsiye ederim. Yani zevk veriyor gerçekten. Herkese hayırlı sezonlar. Hayırlı günler.